Tekne bir hafta on gün önce bağlı olduğu yerde içinde hiçbir canlı yoktu, bekçisi yoktu, hiçbir insan yoktu, hiçbir canlı yoktu teknede. E, bu tekne zaten su almaktaydı. Liman Başkanlığı'nın bilgisi dahilinde e, daha sonra işte yapılan yazışmalar, sahipleri arandı. Sahip yurt dışındaymış. Dolayısıyla e, zaman mevhumu şey etmedi ve tekne olduğu yerde battı. Ancak teknenin su aldığını biliyoruz ama e, kurtarma e, şeyine çabasına girişildi ama ondan sonra kurtarılamadı. Tekne şu anda batmış durumda. Liman Başkanlığı'yla yaptığımız yazışmalardan dolayı teknenin en kısa zamanda çıkarılması için e, yazıyı bekliyoruz. Bağlıydı, sorunları vardı. Evet. Evet. Yazık ya, üzüldük.